Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Şans bile oynuyoruz. Hadi bakalım. Başlayalım. Aa, böyle bir çekiç çıktı. Hadi gelin bakayım buraya. Arkadaşlar yüzümü göstereyim mi? Hadi yüzümü de göstereyim. Şöyle göstereyim, bekleyin. Lan bu değil. Ha, şurada. Şöyle. Şu. Tamam. Evet arkadaşlar, yüzümü de gösterdim. O ne lan? Oha, o ne? Gel bakayım buraya. Adamlar bayağı zengin olmuş, gittikçe gelişiyorlar yani. O ne lan? Spiderman olmuş bu aga. Ya geliyor mu benim peşime? Zıplaya zıplaya gidiyor. Lan ölmüşüm ya. Öldü öldü beni şerefsiz. Şerefsiz o. Şurada bir tane daha şans bloğu gelecek. Bakalım. <laughs> Bu ne? Bakayım şöyle. He, kartal. Ne işe yarıyor bu? He, geziyor bunlar, saldıracak. Aynen, anladım. Arkadaşlar izin verirseniz yüzümü kapatayım şöyle. Heh, evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu saniye dolsun, ben geliyorum. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Daha demin videoyu durdurdum. Saniye bitsin. Hadi. Arkadaşlar bu arada çok bekletiyor. Var ya. Bu arada arkadaşlar nasıl Roblox parası alınıyor onu söyleyin bana. Ok. Tamam. Gelin bakayım. Kuşlar nerede? Kuşlar gitmiş. Ha, orada. Şunu at. Lan ödüm patlattım. Abi adamlar çok zengin. Bir kuşağı şeyini açıyor. Atıyorum. Geliyor. Almış mıyım şöyle bakayım. İyi. İdare ede. Geliyor mu arkamdan? Yok, tamam. Arkadaşlar şu an çok şanslıyım. Güzel şeyler çıkıyor. Oo, bu yaşanmış. Aa, ikinci şey. Şu yalnız şu hiçbir şey yaramıyor şu. Şöyle. İki tane kuşağı. Oo, severim. İsmi ne bunun? Fighter.
Böyle kalkanlı kılıç geldi. İyi, güzel güzel. Ya şu oku bırakacağım. Arkadaşlar bunu dolsa hemen geliyorum. 2 dakikada durdurup geliyorum. Hemen durduracağım ya hep. Evet arkadaşlar, geldim gene. Videoyu bitiririm birazdan. Ne zaman bilmiyorum. Birazdan bitiririz arkadaşlar. Yalnız adam öyle bir şey ki. Ne diyor? Diyor ki bir şeyler yap işte diyor. Açalım. Çok gereksiz bir şey çıktı, atma. Sana bakalım. Bu ne abi? He, anladım. Beni takip et diyor mu? Etmiyor. Gel oğlum buraya. Buraya çağırsam. Geliyor musun sen? Arkadaşlar. Tamam ki. Köprünün oradan gidiyoruz. Aşağı düşersek var ya biz bittik ha. Değil mi arkadaşlar? En gereksiz çıkan şeyler de şunlar, bakın şu ikisi. Şu güzeldi ama çok. Onu beğendim. Şunları da açayım, videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şu dursun ya. Şey yapmıyor. Güzel o. Ay kim ok atıyor bak bak. Oğlum sen oraya nasıl çıktın? Şimdi bu ikisini aynı anda alacağım arkadaşlar. Bak şimdi. Aa, özel gücüme bak. Şöyle böyle. Yarın devamı getireyim mi bilmiyorum. Bu ne abi? Çok garip bir şey var. Şuna bakın. Bu ne? Okey, güzel. Arkadaşlar biraz sesini kısayım. Çok ses çıkıyor. Bu ne? Şu. Ne oldu lan? Oğlum ne yaptınız bana ya? Uyuşturucu mu verdiniz? Ya şu çok güzel bak. Şu an atıyorsun böyle patlıyor bir yerde. Pat. Geliyor. Bak tükürerek patlayacak. <laughs> Her yere bir yere fırladı. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz beğenmeyin işte. Like atın arkadaşlar videoma. YouTube'uma. Attınız mı? Hemen yarın devamı geliyor. Hadi görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.